Bir slogan geliştirdim. Onu çok seviyorum. Hayatta kaldıkça, ayakta kaldıkça sürdüreceğim. İlk seyirci karşısına çoğumuz gibi ben de okulda şiir okuyarak <laughs> çıktım. Yani bilinçaltımda olmalı, tam olarak bilemeyeceğim ama farklı bir şeylerin gelişeceğini hayatımda hissediyordum. Evet, o sıralarda sanıyorum. Gene ortaokul sıralarında kararımı verdim. Yani yapacağım işin tiyatro olduğuna. Ama ailem müzik yapmamı istiyordu. Sesim vardı. Operacı olmamı ya da piyanist olmamı istiyorlardı. Ama ben biliyordum ki günün birinde tiyatrocu <laughs> olacağım. Sonunda öyle oldu. Bornova Ortaokulu'nda okuyordum. Ben İzmirliyim. Orada her sezon sonu, sene sonu okul temsilleri verirdik. Orada bayağı güzel roller oynardım. Mesela İngilizce müzikaller oynadığımı hatırlıyorum. Bir Karel Čapek'in güzel zor bir oyunudur. Onu başrol oynadığımı hatırlıyorum. O zaman ortaokul yılları desek daha doğru olur. Daha şey olarak, tam olarak başladığım. Tabii amatör, profesyonel olmam. Yani 16 yaşımda tiyatrocu olmaya kesin karar verdim. 18 yaşımda da profesyonel oldum. Konservatuvar günlerim müzik ve piyano ve şan talebesi olarak geçti. Fakat hiçbir zaman tiyatroya geçmeme izin verilmedi. Branş değiştirilmiyordu. Onun için ben de İzmir'e döndüğüm zaman yaz tatilinde kesin kararımı verdim. Aslında bu konuda bir kitabım var. Bir Zamanlar İzmir'de diye bir kitabım var. Orada etraflıca anlatmıştım. Yani ben 1900 demek ki 49-50 yıllarındaydı. 9. Senfoni'nin korosundaydım. Koroyla geldik konservatuvardan Tepebaşı Dram Tiyatrosu'na. İlk defa o sahneyi görünce Dram Tiyatrosu ne yazık ki şimdi yandı biliyorsunuz. Bütün güzel şeyler yok oluyor yavaş yavaş. Daha güzelleri olur inşallah. İlk defa o dram tiyatrosunu gördüğüm zaman kesin olarak yerimin orası olduğunu anladım. Ve profesyonel olduğum zaman İzmir Şehir Tiyatrosu'ndan aşağı yukarı İzmir Şehir Tiyatrosu lav oldu. 2 sene sonra 50-51 sezonunda o güzel sahneye çıkmak bana nasip oldu. 1948 yılında İzmir Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nda kadrolu oyuncu olarak profesyonel oldum. 18 yaşımdaydım ve oldum. Yani daha fazla vakit kaybedemezdim. Belkıs Dilligil nur içinde yatsın, rahatsızlandı. Aniden ameliyata alındı. Ben kadroya alınmıştım İzmir Şehir Tiyatrosu kadrosuna. Hemen Avni Hoca dedi ki bana, Avni Dilligil, çabuk dedi Belkıs'ın rollerini hazırla, bu akşam çıkıyorsun. Olacak iş değil. Kim bilir ne kadar kötü oynadım ama bir açığı kapatmak lazımdı. Sabah Portakal Kabukları isimli çocuk oyununda Belkıs'ın rolünü oynadım. Akşam da Hanımlar Terzanesi isimli komedide onun Belkıs'ın rolünü oynadığım rolün ismi de Belkıs'tı. O şekilde başladım. Çok çalışarak, anormal çalışmalar. Bunlar güzel çalışmalar değildi belki ama ilk bir sahneye adım atışımdır. Fakat bana verilen ilk rol ne derseniz gene aynı tiyatroda Shakespeare'in Macbeth oyununda bir Lady Macduff rolü vardır. O ilk rolüm o oldu ve Shakespeare oldu. Şimdi İstanbul'a göçünce İstanbul Şehir Tiyatroları'nın kapılarını zorlamaya başladım. Zordur İstanbul o zaman. Şimdilerde de öyle sanıyorum, İstanbul Şehir Tiyatrolarına girmek, bir başrol oyuncusu olmak biraz zordur ama benim için doğrusu o kadar zor olmadı. Biraz üzüldüm fakat sonunda başardım.
Nereden çıktın böyle? <laughs> Ödümü patlattın. Gelsene, niye öyle çekingen duruyorsun?
Vah zavallı yavrum!
Bak hala...
Beyefendiye karşı acaba nasıl hareket etmeli?
Eskiden olduğu gibi.
Mesela! <laughs> Nereye Kenan, çıldırdın mı?
Çıldırdım, evet çıldırdım.
Bırak çocukluğu, seni bir yere göndermem.
Eğlencenize devam etmek için değil mi?
Vallahi değil.
Lüzumu yok.
İmkanı yok, göndermem.
Beyhude yere ısrar ediyorsun Nalan, gideceğim.
Gitmeyeceksin.
Gideceğim ve bir daha gelmeyeceğim.
Esas amacım tiyatrocu olmaktı ama aşağı yukarı bir günün birinde bir film oyuncusu da olacağımı biliyordum. Öyle gidiyordu, yol oraya götürüyordu yani. Nitekim 50 senesinde Duru Film İzmir'e geldi. O sırada ben Necati Cuma'nın Boş Beşik isimli oyununu oynuyordum. Pek sükse yapmıştık, bayağı duyulmuş, İstanbul'dan bile duyulmuş o film. İşte oradaki o bir kızları oynasın demişler. Yüzbaşı Tahsin filminde gene Belkıs isimli bir <laughs> şeyle, bu Belkıs isminin bende çok önemli anıları var. Güzel tesadüfler bunlar. Başka bir Belkıs'ım daha var. <laughs> Ondan sonra ilk olarak filmi Duru Film'le Yüzbaşı Tahsin filmiyle başladım. Gene İzmir'de başladık. Sonra tabii dublajı ve diğer film çalışmaları için İstanbul'a geçtik. Yüzbaşı Tahsin filminden sonra hemen İpek Film Stüdyosu tarafından, İhsan İpekçi tarafından Lale Devri ve Yavuz Sultan Selim filmleri için iki kontrat birden imzaladım. Arkasından gene Duru Film için Sürgün ve Kanlı Para, Ayhan Işık'ın ilk filmidir, beraber oynadık. Ondan sonra hep Allah rahmet etsin diyeceğim. Böyle anlattıkça rahmetli anacağım çok arkadaşlar var hayatımda. Dört filmle birden başladım. Sonra gerisi geldi. Yani esas kız oynadığım dönemler onlar. 50'ler, 60'lar. Sonradan tabii karakter rollerine geçtik. Ben İstanbul'a göçtüğüm sene dediler ki seni kim konuşacak? Ne demek dedim ben. <laughs> Kendimi ben konuşurum. Ama dediler bu dublaj zordur, ziyan yok, beceririz yani ne olacak? Ve bütün şaşkınlıkla itiraz ettiler. Kabul etmek istemediler. O dublaj yönetmenlerinin ve o bir ekipleşme, bir adeta bir tröst hali vardı. Ama ben deldim onu. Girdim kendime konuştum. Ondan sonra yavaş yavaş dublaj yapmaya başladım. Dublaj bütün tiyatro oyuncuların o dönemde bir ek kazancıdır. Aynı zamanda çok deneyim sahibi oluyorsunuz. Değişik değişik kişilikleri, karakterleri görüyorsunuz ekranda. Oyunlarını inceleme fırsatı buluyorsunuz. Hem para kazanıyorsunuz hem de ilginç bir çeşit etüt oluyor sizin için. Ondan dublajlardan çok yararlandığımı biliyorum. Ben daha çok Julie Andrews konuştum. O ses tonum onu çok tutuyor. Mary Poppins falan gibi güzel oyunları vardı. Natalie Wood, onu çok konuştuğumu hatırlıyorum. Sonra Pervin Parr'ın aşağı yukarı sesiydim. Rahmetli Mine Mutlu var. Onun yok. Mine Mutlu değil galiba. Karıştırıyorum çocukların isimlerini, kusura bakmayın. Pek çok konuştum. Birkaç kez Türkan Hanım'ı konuştum. Filiz Hanım'ı konuştum. Ama itiraf edeyim ki dublaj yapmak, yani özellikle yerli sanatçılara ses vermek pek hoşuma gitmez. Kendileri konuşsun isterdim.
<laughs> Şu son aldığın kilolarla kolumu daha iyi dolduruyorsun Mary.
Çok şişmanladım, haklısın canım. Perhiz yapmalıyım ben.
Yo yo yo. Katiyen hanımefendi, asla. Şimdi çok iyisiniz. Bu perhiz sözünü bir daha duymayayım. Onun için öyle kuş kadar yedim.
Kuş kadar mı yedim? Ben de çok yedim diye düşünüyorum.
Hayır, hiç de çok yemedin. Yani benim istediğim kadar yemedin.
Na James, James, sen herkesin kendin gibi yemesini istersin. Senin kadar kim yese mide fesadına uğrar.
Hadi canım sen de. Sen de beni obur yaptın çıkardın. Allah'a şükür iştahım yerinde. 65 yaşıma rağmen 20'sindeki bir delikanlıyla hazım yarışına çıkabilirim be.
Bak bu doğru sevgilim, bunu kimse inkar edemez. Çocuklar niye hala yemek odasında kaldılar acaba? Kathleen masayı toplamak için onların gelmesini bekliyordu.
Herhalde benim duymamı istemedikleri gizli bir şeydir. Gene ihtiyarı kızdıracak bir dolap hazırlıyorlardır mutlaka. Ah, şu kahvaltıdan sonraki ilk sigara kadar keyifli bir şey yok. Hele cinsi de iyi olursa. Bu son aldıklarımda tam istediğim yumuşacık bir koku var Mary. Hem de ucuz. Tam kelepir. McGuire tavsiye etmişti.
Yeni bir arsa daha tavsiye etmemiştir inşallah. Onunla yaptığın işler her zaman öyle kelepir olmuyor canım.
Öyle söyleme Mary. Chestnut sokağındaki yeri almamı da o tavsiye etmişti. Kısa zaman sonra ne kadar karla devrettim biliyorsun.
Şansının yaver gittiği tek iş. Eminim McGuire'ın aklına bile... Neyse sevgilim, neyse. Usta bir emlakçı olmadığını ispat etmek için nefes tüketmeye değmez.
Yok.
59-60 yılıydı. 59-60, 60-61 iki sezon. Orada çok güzel, doğrusu talihim yaver gitti, çok güzel roller oynadım. Orada İhtiras Tramvayı'nın ünlü Stella'sı. Sonra iki Stella'm daha var. <laughs> Ondan sonra Baba Evinde Hayat ve Terez Raken olmak üzere üç güzel başrol oynadım. Sonra bir nostalji sardı. İstanbul'u özledim. Bütün alışkanlıklarımı özledim. Ankara çok güzeldi. Özellikle Ankara'nın seyircisi çok güzeldi ama dönmek istedim. <laughs> Döndüm. Gene eski tiyatroma geldim ve burada sürdürdüm tiyatro çalışmalarımı.
Nedret'i 1950-51 sezonunda eski şarkı oyununda tanıdım. Reşat Nuri Güntekin'in. Ben o zamanlar konservatuvar öğrencisiydim. Derslerimizi dram tiyatrosunda yapardık. İzmir'den yeni gelmişti ve o oyunda rol almıştı. Çok değişik bir tipi vardı o zamanlar. Zayıf, genç, esmer bir hanım. Tiyatromuzda olmayan Başka bir güzellikteydi. Çok güzel oyunlar oynadı. Sonra birlikte oynamak kısmet oldu. Gizli Anne ilk oyunumuzdur. 12 oyunda birlikte oynadık. Bu oyunlarda işte karı koca olduk, sevgili olduk, efendim. Başka karakterleri oynadık ama birbirimizi hep tamamladık diyebilirim. Öyle oldu ki son senelerde Aşk Mektupları isimli eseri 4 sene birlikte oynadık. Artık ben eşimi, o kendi eşini görmekten daha çok biz birbirimizi görüyorduk.
Toron'a sorarsanız 10-15 kere karı koca olmuşuz. <laughs> Şeylerde, oyunlarda. O daha iyi hesabını tutuyor. Toron'la, zamanında Muzaffer Aslan'la, Mücap Ofluoğlu'yla, daha pek çok arkadaşla partner oldum ama en çok Toron'la birlikte oynadım. Çok rahat oynarız karşılıklı. Cüneyt Türel'le falan. Yani güzel, rahat pek çok birlikte olduğumuz oyun oldu Toron'la. Daha da olacak inşallah. 30. meslek yılım falandı. Kendimde o cesareti bulabildim. Herkes belki reji yapar ama ben bu işi pek gözümde büyütüyorum doğrusu. Zordur reji yapmak. O zaman tiyatronun başında Vasfi Rıza Zobu vardı hocamız. Ona dedim ki kendimde o şeyi bulabiliyorum. Sanırım yapabileceğim hocam, izin verirseniz. The Only Game in Town diye bir güzel bir Amerikan piyesi. Biz onu En Büyük Kumar adıyla ben oynadım. Atacan Arseven'le Gül Gülgün oynadı. Çok güzel iki kişilik bir oyundu. Ona başladım. Hemen arkasından Bernarda Alba'nın evini, sonra yönetim değişti. Şey geldi, Muhsin Hoca geldi tiyatronun başına. Bana Bernarda Alba'nın evini verdi. O çok sükseli oldu. Arkasından hemen Strindberg'in Baba piyesini verdi. Böylece giderek artık birbiri ardından rejiler yapmaya başladım. Ama çok reji yapmış değilim yani. 10-12 falan. Şimdi de işte bir güzel bir Fransız komedisi sahneye koyuyorum. Televizyonu hepimiz hep birlikte TRT kurulduktan sonra yavaş yavaş röportajlarla, dizi, o zamanın dizileri şimdiki kadar çok değildi, tek tüktü, oyunlarımız alınırdı falan başlamıştık. Ta ki 1984 yılında Nezihe Araz ve o zaman TRT 1'in daha 2 bile kurulmamıştı başında Atalay Akçalı vardı. İkisi birlikte hanımlara yönelik bir program yapmak istemişler.
Ve Nezihe Aras Hanımlar Sizin İçin diye bir program düşünmüş, yazmaya başlamış. Bir anne, kızı ve bir de babaanne olmak üzere 3 jenerasyon. Yaşlı babaanne, günün kadını anne ve geleceğin diye. Orada anneyi oynadım ilk defa. Hanımlar Sizin çok ses getiren bir program oldu. Belki hatırlayacaksınız hepinizin çocukluğunda o program. 84'ten 94'e kadar sürdü. Sonra ikinci kanal oldu. Pek çok kanallar oldu. Bu Hanımlar Sizin için birinci kanala ait bir tabii diziydi. İkinci kanal olunca birinci kanal Ankara'da kaldı. Program Ankara'ya gidemedi. Özel arkadaşlara geçti falan. Böyle bir macera sonunda bitti. Devam edebilirdi. Ne yazık ki bitti.
Yanılmıyorsam çiti kesmekten söz ediyordun Jamie. Hangi dalda kurdu öldü? Paraya çok ihtiyacım var herhalde.
Ne zaman yok yani? Meteliğe kurşun atıyorum ama hafta sonu esaslı bir ücret bekliyorum.
Ne konuşuyordunuz?
Her zamanki şeyler.
Bir doktor lafı ediyordun. Baban da sana fesat kafalı dedi.
Ben yine Doktor Hardin'in dünyanın en iyi doktoru olmadığını söylüyordum babama anne burada.
Evet. Bence de değil. Şu Bridget de ne geveze. Eğer çalışacaksanız ne duruyorsunuz? Yani gene siz bastırmadan güneşten yararlanın demek istedim. Bastırıcını biliyorum çünkü. Daha doğrusu romatizmalarını biliyor sevgilim. Havayı senden daha iyi tahmin ediyorlar.
Gencay Gürün'ün kurduğu Tiyatro İstanbul'da çalışmaya başladım. Tiyatro İstanbul'daki ilk rolüm Alexey Arbuzov'un ünlü Eskimeyen Komedi isimli güzel bir Rus piyesi Haluk Kurdoğlu'yla. Nur içinde yatsın. Onu da yeni kaybettik biliyorsunuz. Onunla beraber 3 sezon oynadık. Arkasından gene Haluk Kurdoğlu'yla Altın Gölü birlikte oynadık. Gencay Gürün Hanım'ın tiyatrosunda. Sonra orada Seher Vakti isimli Refik Ertuğrul'un oyununu sahneye koydum. Derken Hakan Altıner'in kurduğu, o zaman Tiyatro Bakış idi tiyatrosunun ismi. Şimdi Tiyatro Kedi oldu. Yalan içinde yalan, yalandan kim ölmüş gibi güzel bir iki İngiliz komedisinde oynadım. Bu arada Toron'la aşağı yukarı 92 yılında mı ne oynadığımız ünlü bir aşk mektupları oyunu vardı. Biz onu sezonlar boyunca oynadık. Hatta o bana bir de ödül getirmiştir. Onu tekrarladık Hakan Altıner'in Tiyatro Kedi'ye. Hatta geçen sene onu Berlin'de de oynadık.
Bu sene de oynadık. Onu sürdürüyorum <laughs> halen. Bu şekilde olup gidiyor tiyatrolar çok şükür. Yani emekli olduktan sonra tiyatrosuz kalmadım.
Türk tiyatrosunun divalarından gerçekten hiç yaşlanmayan oyuncu. Oyuncunun zaten yaşı olmaz ama Nedret Hanım'ı sahnede her seyrettiğiniz zaman başka bir havası var. Yani yepyeni bir enerjisi var. Yani gittikçe daha genç, daha güzel ve daha dinamik oyunlarda izlediğim, çok saygı duyduğum bir kişilik. Kendisiyle çalışmak bir türlü nasip olmadı. Çok titiz olduğu için bir türlü doğru oyunu bulamadık. Bir oyunda beraber çalışacaktık. Bir masa başı çalışması yapalım dedik. O masa başı çalışması genelde bir hafta süren bir şey. Nedret Hanım bizi evinde oturttu ve gerçekten 7 saat hiç koltuktan kalkmadan o masa çalışmasını bir günde bitirdik. Yani bu kadar enerjik, tiyatroya saygılı, sevgili bir insanı tanıdığım için çok mutluyum. Ve her zaman oyunlara giden, oyunları izleyen, tiyatroyu izleyen çok önemli bir kişi benim için.
2-3 yıl önceydi. Zorladı beni bazı duygular. Yazmam gerekir diye düşündüm. Heveslendim. Yazmak hoşuma gitti. Tabii kuşkusuz edebiyatçı değilim, haşa, öyle bir iddiam da yok. Ama o kadar güzel Türk tiyatrosunun en önemli dönemlerinde tam olayların ortasında öyle güzel olaylar, öyle acı olaylar, yangınlar, ondan sonra sıkı yönetimler, mutlu oyunlar, alkışlar, ödüllerle geçen güzel bir renkli tiyatro hayatım var. Biraz da çocukluğumdan bahsedeyim dedim. Böylece kaleme almaya başladım. Kalem kendi kendine <laughs> gitti. Bir de baktım kitap bitmiş. Gergin dergiye birkaç tiyatro yazısı gönderdim. Ses getirdi. İlginç oldu. Sorular gelmiş ona devamlı. Mailler mi geliyor? <laughs> Onlar gelmiş. Sonra anne dedi bunu kitap yapalım. Tiyatro ile ilgili bütün bildiklerimi prova, rol çalışma, karakter çözümleme, prova kulisi, oyun kulisi, alkış, reji, şu bu, yani tiyatro ile ilgili gençlere öğretebileceğim, anlatabileceğim pek çok şey var. Hala da var. Bir kitap, iki kitap, üç kitap bile çıkabilir. Fazla tutmadım. Onun ismi Genç Tiyatrocunun Cep Kitabı oldu. İkinci kitabın ismi. Yani daha doğrusu kitabın ismi Dinle Beni gençlere. Bir de ikinci ismi olarak Genç Tiyatrocunun Cep Kitabı. Aynı kitabın içinde gene tiyatro ile ilgili 3 öykü var.
Başka öykülerim de var. Sanıyorum 3. kitap yolda. <laughs> Vakit bulursam onu da yapabileceğim. Böylece ikinci kitap da bitti. Gergin Dergi'ye başladığım yazılar sonuçta birleşti, bir kitap oldu. Kitap yazmak hoş. Ama gene diyorum, hiçbir zaman ben bir edebiyatçı değilim. Sadece içimi döküyorum <laughs> o kadar. Eşimle beraber elden geldiğince hayatımızı, vaktimizi değerlendirmeye çalışıyoruz. Benim çalışmalarım var. O eşim yüksek mimardır. Onun güzel çalışmaları oluyor. Bazen ufak tefek seyahatlerimiz oluyor. İşte kitap okuyoruz. Pazar gezilerimiz oluyor. Tiyatroydu, konserdi. Doluyor insanın. Yeter ki vakti olsun.
Teyze zaten anne yarısı demek. Onun için teyzem benim hele annemi kaybettikten sonra daha çok annem oldu. Biz teyzemle sık sık görüşürüz. Benim desteğim, dert ortağım, her şeyimdir. Onunla ilgili bir anımda 7 yaşındaydım ben. İzmir'de oturuyorduk o zaman. Teyzem tahmin ediyorum 1960 seneleri falan herhalde Ankara'daydı. Benim doğum günüme sürpriz olarak geldi. Bana o zamanlar konfeksiyon yoktu. Güzel bir tafta çocuk elbisesi getirmiş. Bir de çok hoş bir pasta. Ben nedense bu kadar sene geçti. Onu hiçbir zaman unutmam herhalde. Çok etkilenmişim. Anı olarak bir tek bunu söyleyebilirim. Bir de hayatımda hakikaten çok sevdiğim, benim için çok önemli bir insan teyzem.
Nedret teyzem aslında anneannemin kız kardeşi, ablası oluyor daha doğrusu. Annemin teyzesi, benim de büyük teyzem ama ben de teyze diyorum ona. Nedret teyzem aile içinde çok saygıdeğer, hepimizin en büyüğü şu anda. Biz daha çok bayramlarda bir araya geliyoruz. Evlerinde çok fazla görüşemiyorduk. Evlerimiz de çok uzaktı. Hem iş temposundan dolayı. Daha yakın olduğu için şu anda evlerimiz son 2 senedir daha sık görüşüyoruz. Fakat teyzem her zaman benim için çok özel ve örnek aldığım bir insan oldu. Çok özeniyorum açıkçası. Onun kadar işinde iyi olan ve işine aşık olan bir sanatçı olması aslında benim gurur kaynağım. Her zaman her şeyimi paylaştığım çok özel bir insandır benim için.
Şimdi bir slogan geliştirdim. Onu çok seviyorum. Hayatta kaldıkça, ayakta kaldıkça sürdüreceğim. Film olsun, tiyatro olsun, televizyon dizisi olsun. Mesela bu yaz güzel bir film çevirdim. TRT'ye Geçmiş Zaman Tasvirleri diye. Çok ilginç bir film. Sanıyorum biraz pek çok ödül alacak değerde. Çok ilginç bir konusu var. Çok güzel bir kadrosu var. Onda oynadım. İşte şimdi reji yapıyorum. Devlet tiyatrolarına bir oyun sahneye koyacağım. Ona hazırlanıyorum. Ayakta kaldıkça ve hayatta kaldıkça sürecek böyle.